Yakın siyasi tarihimizin en büyük iftirası yüz yirmi sekiz milyar dolar yalanını konu alan müvekkil Sayın Berat Albayrak adına açmış olduğumuz davanın İstanbul Anadolu yirmi dokuzuncu Asliye Hukuk Mahkemesi iki bin yirmi bir altmış bir Esas ve iki bin yirmi iki iki yüz dokuz karar sayılı numarasıyla kabulüne karar verildiğini, iş bu karara karşı yapılan itirazın İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi tarafından reddine karar verildiğini ve davalı Cumhuriyet Halk Partisi'nin müvekkil Sayın Berat Albayrak'a attığı iftiralar nedeniyle tazminat ödemeye mahkum olduğunu kamuoyuna saygılarımızla bildiririz. Yukarıda bilgileri verilen dava kapsamında tescillenen C H P'nin yalanı ilk aşamada tarafımızca ciddiye alınmamış, müvekkil Sayın Berat Albayrak'ın görev aldığı dönemde defalarca uğramış olduğu iftira silsilelerinden biri olarak düşünülmüş ve bu iftiranın da diğer iftiralar gibi milletimizin vicdanında kabul görmeyeceği bilinciyle hareket edilmiştir. Devam eden süreçte ise meselenin ucuz ve pespaye bir yalandan ziyade C H P'nin tek bir merkezden yönettiği, genel başkanından milletvekiline, il başkanından birçok yöneticisine kadar bilinçli bir şekilde iştirak ettikleri organize bir iftira kampanyası olduğu anlaşılmıştır. Çok iyi bilindiği üzere müvekkil Sayın Berat Albayrak milletinin hizmetinde olduğu süre boyunca devletin malı, yetimin hakkı şiarıyla hareket etmiş, devletin bir kuruşunu dahi boşa harcamamış ve harcatmamıştır. Dava dilekçesinde ve ilgili kurumların kamuoyu nezdinde yapılan açıklamalarında açıkça belirtildiği üzere Merkez Bankası'nın herhangi bir miktarda döviz ya da T L cinsinden kaynağının farklı yere transfer edilme, yok olma ya da buhar olma ihtimali yoktur. Ayrıca para akışının her bir kuruşunun izi sürülebilir ve takip edilebilirdir. Nitekim bu kadar büyük ve organize bir yalana konu edilen bu iftira son derece yalın ve gerçek bir ifadeyle bertaraf edilmiş ve milletimizin vicdanında her daim mahkum olan C H P yargı süreci sonunda da yalanlarıyla haksız bulunmuştur. Devletin hazinesini boşaltmak, yandaşlarına peşkeş çekmek gibi yakın siyasi tarihimizin en büyük iftirasının mimarlarının C H P yöneticileri arasından çıkması şaşırtıcı değildir. Zira akla, mantığa ve hayatın olağan akışına aykırı bu akıl almaz iftirayı atabilmek ancak kişinin işi kendisinden bilmesiyle izah edilebilir. Öyle ki Sayın Berat Albayrak Hazine ve Maliye Bakanlığı görevine başladığında kasa boş, hazinede para yok, I M F'den borç alın yönlendirmesi yapanlar ile yüz yirmi sekiz milyar dolar buhar oldu yalanını ortaya atanların aynı kişiler olması sadece çelişkiyle açıklanabilecek bir durum değildir.
Sayın Berat Albayrak Bakanlığı devralmadan önce doksan sekiz nokta dört milyar dolar olan rezerv görevi bıraktığı Kasım iki bin yirmi tarihinde ise tarihte örneği olmayan finansal saldırılara, yabancı ülke yaptırımlarına ve ağır pandemi şartlarına rağmen seksen beş nokta iki milyar dolar olmuştur. Bunun yanında özellikle pandemi etkisiyle ortaya çıkan dünya tarihinin en büyük ekonomik krizlerinin birinde devlet tüm finansal enstrümanlarıyla vatandaşının yanında durmuştur. Sayın Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanlığı görevini üstlendiği süreçte yaşanan onca krize rağmen Türkiye ekonomisinin diğer ülke ekonomilerinden pozitif ayrıştığı dönemin koşulları düşünüldüğünde ekonomi yönetiminin büyük bir başarı sergilendiği ortadadır. Bu başarının yanı sıra Merkez Bankası tarihinde görülmemiş bir şekilde toplam yüz altmış beş milyar T L'nin üzerinde kar elde ederek rekor kırmıştır. Tüm bu rakamlar son derece şeffaf ve dileyen herkesin ulaşımına açık olduğu halde bu yalanı ortaya atmanın etki ajanlığından başka bir anlam ifade etmediği ortadadır. C H P'nin tarihi boyunca bu ülkeye sağlayamadığı katma değer ve hizmeti müvekkil Sayın Berat Albayrak'ın çok kısa sayılabilecek bir görev süresinde başarması hazımsızlıklarını zirveye taşımaktadır. Sayın Berat Albayrak'ın odak noktası haline getirilmeye çalışılmasının sebebi şahsına olan hasımlıktan değil, bu ülke için hayata geçirdiği plan ve projelerden kaynaklanmaktadır. C H P Sayın Berat Albayrak döneminde tam bağımsız Türkiye yolunda enerji arz güvenliğini sağlamak hedefiyle sürdürülebilir enerji altyapı sistemlerine ve öz kaynaklarına yapılan yatırımlara, elektrik arzında dışa bağımlılığı bitirme hedefiyle hayata geçirilen güneş enerji sistemlerine, rüzgar ve hidroelektrik enerji santrallerine, temelleri atılan bor fabrikalarına yılda yüz milyon tonun üzerinde yerli kömür üretimiyle Cumhuriyet tarihi rekorunun kırılmasına, altmış beş yıllık rüya olan nükleer enerjinin ülkemiz ile buluşturulmasına, mavi vatanda yeni bir çığır açan sondaj gemilerinin alımına, bu gemilerin Karadeniz'de tespit ettiği ve çok yakın zamanda milletimizin hizmetine sunulacak olan yüz milyarlarca dolar değerindeki beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgaz rezervine ve dört ayrı sondaj gemisiyle tespitlerine aralıksız devam ederek çok yakın zamanda halkımıza yeni müjdeler getirecek çalışmalara, kısacası ülke hayrına yapılan her işe düşmanlık beslemektedir. C H P, Sayın Berat Albayrak döneminde ülkemize yönelik finansal saldırıların gerçekleştiği süreçlerde milyarlarca dolar zarara uğratılan odaklara üzülmektedir.
Yurt dışından yüzlerce ton altının ülkemize getirilmesini ve iki bin on altı yıl sonunda yaklaşık yüz on altı ton olan altın rezervlerinin iki bin yirmi yıl sonu itibariyle dört yüz elli sekiz tona ulaşmasını hazmedememektedir. Ana muhalefet partisi özellikle pandemi döneminde ülkenin yönetilemez hale gelmesini isterken müvekkil Sayın Berat Albayrak döneminde dünyada emsali olmayan şekilde atılan hızlı adımlarla esnafın, işçinin, işverenin, çiftçinin, kısacası tüm ülke vatandaşlarının yanında olunduğu gerçeğini içine sindirememektedir. C H P gizli kapılar ardında I M F'ye bağlılığını bildiren yöneticilerinin tüm ısrarlı çabalarına rağmen I M F'den borç alınmamasının, dahası I M F'ye yardımda bulunulmasının mahcubiyetini yaşamaktadır. C H P'yi bu kadar saldırgan yapan Sayın Berat Albayrak döneminde dünya tarihinin en büyük ekonomik krizlerinden biri yaşanmasına rağmen Türkiye'nin en fazla büyüyen ülke olması dönemin şartlarında faiz, enflasyon ve kurun kendi istedikleri seviyelerde olmamasıdır. Bu sayfalara sığmayacak daha birçok hizmet ve icraat karşısında müvekkil Sayın Berat Albayrak'a karşı sadece akla ziyan yalanlara, içi boş iftiralara ve hakaretlere sığınmalarının takdirini milletimize bırakıyoruz. Belirtmek isteriz ki attığı her adımda, izlediği her politikada yerli ve milli duruşunu ortaya koyan Sayın Berat Albayrak'ın muhalefetin yalan ve iftiralarına maruz kalması şaşırtıcı değildir. Müvekkilin görevi bırakmasına rağmen yalan ve öfke kusmaya devam etmelerinin sebebi ise Sayın Berat Albayrak döneminde yapılanların kısa, orta ve uzun vadede Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesine büyük katkılar verecek olmasından kaynaklanmaktadır. Tarih boyunca bu millete hizmet etme şiarıyla hareket eden herkes C H P tarafından yalan ve iftiralara konu edilmiş. Bundan sonra da edilmeye devam edecektir. Bu durum müvekkil Sayın Berat Albayrak'ın görev süresi boyunca da görevini bıraktıktan sonra da duruşuna halel getirmemiştir. Netice itibarıyla bağımsız Türk yargısı tarafından tescillenen ve kesinleşen yüz yirmi sekiz milyar dolar yalanı davası kapsamında davalı C H P'den tahsil edilecek olan altmış bin T L'nin tamamının C H P ve gizli ittifak ortaklarını rahatsız edeceğini de bilerek müvekkil Sayın Berat Albayrak tarafından Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı'na bağışlanacağını kamuoyuna saygılarımızla bildiririz. Evet, Sayın Berat Albayrak'ın vekili Avukat İsa Sinan Göktaş. Her şeyi söylemiş, fazla söz söylemeye gerek yok, her şey ortada. Zaten Berat Albayrak'ı biliyorduk. Berat Albayrak kıymeti sonradan anlaşılacak ender insanlardan biri. Ama Erdoğan düşmanlığı ve Türkiye düşmanlığı ne yazık ki Berat Albayrak gibi bir cevherin kıymetinin bilinmemesine sebep Olacaklardı ki bilenler var. Bizler biliyoruz Berat Albayrak'ın bu ülke için neler yaptığını, gece gündüz ekibiyle İngiltere üstünden yapılan saldırıları nasıl bertaraf ettiğini hepsini çok iyi biliyoruz. O yüzden bunlara diyeceğimiz tek şey var. Allah belalarını versin. C H P, C H P zihniyetinin, Türkiye ve İslam düşmanlarının hepsinin Allah belasını versin diyelim. Allah bunlardan bizleri muhafaza eylesin dostlar. Evet, videoyu paylaşalım ki bu C H P'nin rezil rüsva olduğunu yine bir kez daha herkes görsün. Evet, hepiniz Allah'a emanet olun.